Başaramadım. Anne ben koruyamadım ailemi. Gitti Umut.
Umut hiçbir yere gitmedi. Seni seviyorum.
Ama yürekli ol biraz. Bizi mi suçluyorsun lan? Suçluyorum lan!
Senin bana borcun bile olamaz.
Böyle ya da böyle seninle bir gün hesaplaşırız.
Güven, sen benden ne istiyorsun?
Oğlumu.
Sen Ali'yi alıp gidecek misin?
Merhaba kızım.
Biz kardeşimizi kaybettik. Siz dakikasında kalbini söküp senin kardeşine taktınız. Yeter lan! Tamam. Yeter!
Yabani yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.